Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kupa kasmaya devam edeceğiz. dört bin üç yüz yirmi sekiz kupayız ve videoya dev sandıklarıyla başlayacağız. Hadi bakalım şöyle. yedi K altın o. Ya dev iskelet geldi. Dev iskelet de buff yedi arkadaşlar bu arada. Çok güçlenmiş diyorlar ama ben e, kullanmıyorum. Çünkü ben öyle ağır desteler yerine bait demeyeyim de yani nasıl oyun yani. Elim çok soğuk ama bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan mezarlık mı alsak, mega şövalye mi alsak? Hmm. Şu an çok arada kaldım ama mezarlık diyeceğim gibi. Çünkü C yok izliyorum ve çok iyi oynuyor mezarlığı. Şöyle mezarlığı aldım ben. Evet, çok iyi. Bundan maça geçelim şöyle. Bu arada arkadaşlar ben de Ka- e, e, bir dakika. Tam hastayım diyecektim arkadaşlar ve bir anda tıkandım. Acayip hasta oldum ve nedense bilmiyorum ama bu aralar dikkat etmek lazım tabii. Şöyle klasik benim kıvılcım başlangıcım her zamanki gibi. Çok severim kıvılcımı. Şöyle ooo ne yaptın sen reis? Hemen şöyle yapalım. O bence şu an büyük bir hata yaptı bu arada arkadaşlar. Neden? Çünkü kıvılcımı şu an rahat bıraktı. Ve sanırım ooo sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adamın kartlarını öğreniyoruz arkadaşlar. Hiçbir zaman kötü yönden yaklaşmayacaksınız. Adamın kartlarını öğreniyorum kardeşim. Bir sonrakinde mesela işte cadı atarız, anladın mı? Kara prens atarım arkasından. O zaman ne yapacak çok merak ediyorum. Şöyle cadı bırakalım arkadan. Şöyle yapalım. Anka kuşunun acil dönmesi lazım bu arada. Lütfen balonu vurun. Heh. Bir an balon vuracak zannettim. Bu çok işte oluyordur mu- muhtemelen. Böyle balon gelir gelir korkarsınız ya. Aynısından oldu ya. Ya da ne bileyim Pekka falan. Bu arada çıkardı elinden. Ee, Goblin çetesini. Ama Kara Prens alan vurmak yerine. Neyse. Şimdi kötü sözler söylemek istemiyorum ama <laughs> Kara Prens. Neyse adamım ya adamım. <clears throat> Şöyle kıvılcımı atacağım. Zaten X ikiye giriyoruz. Bırakacağım bu arada onu. Vursun zaten sol, sağdakiyle soldakinin canı neredeyse eşit olacak. Şimdi balon atabilir diye düşünüyorum ama. Adamın büyük büyüsü yok bu arada. Değil mi? Yok diye biliyorum. Çok iyi. Kara Prens'i de attım. İyice orayı toparladım. Üstüne bir de buz ruhu. Gel bunu durdur, maçı salacağım. Bu hata durdursun. Maçı salmayan adam değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, durduramadı. İşte en başta moral bozmadık. Devam ettik ve gördüğünüz gibi rahatça hallettik. Yani abi Kıvılcım oynuyorsun. Bak Kıvılcım, X yayı, e, Golem böyle destelerde asla şöyle demeyin. Aa hasar aldım işte ne yapacağım falan. Böyle bir şey yok. Ciddiyim, böyle bir şey yok. Hemen bir maç daha atalım bu arada. Ödülü sonra alırız. Ya gerçekten hani böyle çok ağır böyle bir ne bileyim işte çok fazla ağır bir kule kaybı yaşamadıysanız moral bozmaya hiç gerek yok bu arada. Şöyle yapalım. Bir buz ruhu. Çok iyi. Vuracak bir tane. Vurmadı. Oo çok iyi. Vurur düşün, vurar diye düşündüm ama. Valkür işimizi biraz bozar. Valkür ve şey işimi çok bozar benim Mega Şövalye. Çünkü bir anda ortaya atıldıklarında iş yaparlar bayağı. Bu arada onlar da vuracak. Hop çok iyi. Biraz kötü atmış olabilirim evet. Acele etmemek lazım. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kardeşim sen de böyle ağır ağır oynuyorsun, en son vuracağım kapı. Koç birincisi, koç birincisi. Benim en sevmediğim kartlar arasında ilk önce fişekçi, sonra koç binicisi. Hatta bende var koç binicisi, kullanmıyorum. Çünkü kendime yakıştıramıyorum yani. Öyle bir kart. İğrenç yani. Hayır iş yapıyor, bir şey demiyorum. <laughs> İş yapıyor ama olsun arkadaşlar. Yine de kullanmıyorum. Şimdi bu arkadaşın elinde Goblin çetesi vardı. Ee, şöyle bir cadı bırakayım. Önden. Çarpmam elimde. Ne olur ne olmaz. Ne yaptın sen öyle? Şu an e, sıkıntıdayız bu arada arkadaşlar. Kıvılcım vur. Allah'ını seviyorsan. Hadi oğlum. Evet, Allah'ını sevmiyormuş Kıvılcım arkadaşlar. Allah'ını sevseydi böyle bir şey yapmazdı. Ya bu adam da ne yapıyor ben anlamadım ki. Hayır işe de yarıyor yani. <laughs> Ve çok çöp kartları var yani. Zehiri çok iyi kullanmamız lazım. Şöyle anka kuşunu arkadan bırakacağım. Deste dönsün. Bırakamıyorum. Evet bıraksaydım keşke en başta.
Lütfen şeye git. Prensese. Çok iyisin. Abi. Lan hay dev iskeletine ya. Bir dev iskelet bir şey. Bu ne arkadaşlar? Çok gıcık değil mi ya? Neyse şöyle bir şey yapacağım. Bir şey diyeceğim. Bu adam yine dev iskelet atacak değil mi? Tamam. O çocuğu acil, o kıvılcımı acilen korumam lazım. Atla oğlum. Helalsin be. Ama yine de şu an bok gibi bir haldeyiz, evet. Lan atamadım mezar. Aa! Dokunamıyorum. Hayır ya. Ya arkadaş. <laughs> Ya mezar taşına dokunamadım ya. Neyse. Çok iyi. Şu an taktiğim işe yarıyor. Hadi bas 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 bas. Goblin çetesi atacak. Ya ama oha ya. Ya bırakalım arkadaşlar, bırakalım. Yani bu adamın yenme şansımız yok şu an. İmkanı yok. Adam bütün antiyi almış arkadaşlar. Evet. Bir tane yendiğimiz maç, bir tane yenildiğimiz maç olsun. Zoruma gitti ama. Neyse. Evet, şu ödülü de alalım. Oo. Aa. Ödülü sonra alırız dedik. Alamadık. Olsun. Olsun abi. Buradan alalım o zaman. Evet. Çok birliği spamlıyor şu an oyun. Her yerden. Şöyle, evet, biz efsanevi gelmedi. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun.